Evet. Herkese mis gibi, bebek gibi bir Londra gününden merhaba. Ee, bugünkü bahsedeceğim konu aylardan beri YouTube kanalı, yani YouTube kanalımı açtığımdan beri kesin bu konuya değinmem gerektiğini düşünüyordum. Bence çoğu kişinin, e, bu konudan haberi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kime bahsetsem, yakınımda kime bahsetsem, nasıl ya hemen o zaman bu işi halledelim diyorlar. Ee, hemen giriyorum konuya. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum ya. Şu anki ceketimden bahsetmek istiyorum. Ama çok güzel ve tatlı ve bana gerçekten mutluluk getiriyor ya. Ne bileyim, bunu söylemek istedim. Böyle kendimi böyle çok cici hissediyorum. İçim içime sığmıyor. <laughs> Bilmiyorum, bahsetmek istedim. Gerçekten bu ceket bana mutluluk veriyor. Umarım da hep böyle olur. Şimdi bahsedeceğim konudan adım gibi eminim mi diyeyim artık bilmiyorum. Bence çoğu kişinin, bu ülkede yaşayan çoğu kişinin bu konuyla ilgili bir haber olduğunu düşünüyorum. Konu da şu: yirmi Mayıs iki bin yirmi tarihinde İngiltere Devleti organ bağışı konusundaki hukuksal süreci ve yasayı komple değiştirdi. Ve bu hepimizi ilgilendiriyor. yirmi Mayıs iki bin yirmide on sekiz yaş üstü olan, bu ülkede on iki aydan fazla yaşama hakkı olan ve mental pro- problemi olmayan herkes ama herkes vefat ettikten sonra bu ülkeye istenilirse eğer organını vermek, bağışlamak zorunda. <laughs> Ben bunu on yedi Mart iki bin yirmide en son işe gittiğim gündü. Hayatta unutmuyorum ve ondan sonra da yirmi bir Mart iki bin yirmide tüm ülkece, e, İngiltere olarak, e, full lockdown oldu. Full lockdown oldu ve kötü süreçlerdi. on yedi Mart'tan sonraki sürecim gerçekten hep evde herkesin olduğu gibi ve işte market alışverişi yaparak geçti. Yani o ilk süreçler gerçekten katı ve ağır, e, süreçlerdi. Mart'tan sonra Nisan ve Mayıs'ta ve yirmi Mayıs'ta böyle bir yasal sürecin gelmesini ben şuna bağlıyorum. Ben gerçekten gözlerimle yani o evlerin kapılarının yıkıldığını, kırıldığını, polis ve işte ne derler ambulans tarafından o yaşlı insanların evlerinden tek başına çıkarıldığını gözlerimle gördüm. Gerçekten çok kötü şeydi. Yani çok kötü zamanlardı. Çünkü o kadar fazla tek başına yaşayan yaşlı var ki bu ülkede. Gözlerimle gördüm tek başına, e, yaşlı insanların evden çıkarıldıklarını, ne bir akrabaları ne bir çocukları, hiçbir şeyi olmadığını, hatta işte evden kokular gelip de koronavirüsten dolayı hani öldüklerini, e, Çoğu kişi biliyor. Bu ülkede yaşayan çoğu kişi biliyor. Gerçekten büyük kayıplar oldu. Ve yirmi Mayıs'ta bu yasanın apar topar bir şekilde hemen e, ortaya çıkmasını ben kendi mantığımca buna e, yoruyorum. Çoğu kişinin or- organ nakline, özellikle yaşlıların ya da çok ağır mücadele edenlerin bu koronayla ilgili buna bağlıyorum. Ve bana bir mektup geldi. <laughs> şey, şey diyormuşum, belgelerle konuşuyorum lütfen.
İşte ben de dedim ona yani yapmayın etmeyin dedim ama beni dinlemediler. Ben de geçen gün kafeye gittim. İşte öyle oturduk, iki sohbet ettik falan.
Ne yapıyorsun? Kimle konuş? Ne yapıyorsun? Şş.
Belgelerle konuşuyorum aslanım. <laughs>
<laughs> Şey ve e, bu aslında çoğu kişiye geldi. Ama gelmeyen kişiler de var. Yani burada N H S'ten, yani e, bu ülkenin sağlık kuruluşundan gelen e, Organ Donation Register'ına ben otomatik olarak üye olmuşum. Aslında hepimiz otomatik olarak üye olduk. Ama mektup almayan kişiler de var. Şimdi bazılarına göre organ nakli çok normal olabilir. Bana göre de çok normal geliyor yani. Ama bana göre normal gelmeyen şu: herkesi ve herkesi otomatik organ donation'ına sürmesi. Yani e, devletin böyle bir şeye, bu sisteme katması. Ama tabii ki de devlet sana bunu söylüyor da çıkmak istiyorsan tabii ki de çıkabilirsin. Ama tabii bu mektupta açıklamıyor nasıl çıkacağını, ya hiçbir şekilde söylüyor. Sen direkt diyor organ donation'a register olmuşsun diyor. Ben aldım bu mektubu, direkt şok oldum zaten. Hani ben öyle bir talepte bulunmadım ki yani. Sonra direkt aradan birkaç gün geçti, araştırdım ettim ve aynı şekilde Mehmet de, ailesi ve ben de, eşim yani ve ailesi ve ben de direkt organ donation register'ından Optout olduk. Bu nasıl yani? Yani şöyle bir şey var. Herkesin kendine göre farklı sebepleri olmuş olabilir. Dinsel sebepleri olmuş olabilir. Farklı dinlere mensup olan kişiler var. Ya da işte kendine göre başka sebepleri, özel problemleri, özel e, hayatıyla ilgili başka şeyleri olabilir. Benim çıkma sebebim yani olur da ileride böyle bir şeyle karşılaşırsam ben seve seve vermek isterim. Eşime de söylerim. Ama bir anda böyle bana hani o e, herkesin register'a artık üyesiniz. Yani bu yasaya bütün herkes uymak zorunda. Bana o mantık biraz tuhaf geldi. Ben direkt çıkmak istedim. Bu arada en küçük yani altı aylık bebekten seksen yaşındaki insana kadar herkes donation yapabiliyor. Herkes yani organ bağışında bulunabiliyor. Ben onu araştırdım. Acaba dedim hani organ donation'ını kimler yapabiliyor? Ve bu ülkede en küçük yani dört beş aylık bebekten seksen yaşındaki insana kadar herkes, tabii bunu devlet karar veriyor. Şöyle bir şey de var. Mesela öldü. Ben diyor bu kişinin işte kalbini almak istiyorum ve hani opt-out olmazsa alabiliyor. Yani hiçbir şekilde buna ailesi ya da işte yakınları bir şekilde karşı çıkamıyor çünkü opt-out olmamış. Opt-out olmak istiyorsanız organ donation dot N H S dot U K sitesine girip, yani açıklamaları da zaten linki bırakacağım. Oradan çıkabilirsiniz. Oradan çıkmadığınız sürece vefat etme durumunda devlet istediği zaman, istediği zaman biraz saçma bir cümle oldu. <laughs> Hastane eğer uygun görürse ve senin hani o ölen kişinin böbrek ya da işte göz, kalp neyse alma hakkı mevcut. Ben bunu bilgilendirmek istedim. Benim için önemli bir konu olduğunu düşündüm. Çünkü çoğu kişiyle kime bahsetsem etra- etrafımda çoğu kişinin haberi yok böyle bir konudan. Ee, bu konuyla ilgili YouTube'da e, N H S'in kendi yaptığı açıklama var.
U K Opt-out Experience. I'm the U K National Clinical Lead for Organ Donation, and I will be your host. This special session of the Joint British Transplantation Society
Bu konuyla ilgili birçok video bulabilirsiniz. Bu konu benim için paylaşmaya değer bir konuydu. Ee, ben opt-out oldum. Ee, kendime göre sebeplerim vardı. Ee, bu arada Kraliçe ikinci Elizabeth'in yetmişinci yıl e, tahta kalmasını kutlamaları yaklaşıyor. Çok az kaldı. İnanın her yer, her satılan her şey resmen Platinum Jubilee şovuna döndü. Yani mumlardan tutun da yani işte organizasyonlar, işte akşam bilmem ne partisi, Jubilee partisi, işte içecek bilmem ne Jubilee içeceği, kokteyli ya da işte şey, her şeyi buna çekmek istiyorum. Nasıl bir işte ambiyans var e, merkezde, Londra'nın merkezinde ve neler yapılacak, bunları biraz anlatmak istiyorum. Yani büyük ihtimal next videom bu olacak. Beni izlemeye devam edin. Bana destek olmak istiyorsanız bu ücretsiz, ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Sadece like butonuna ve subscribe butonuna basarak bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Ve Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Bye bye.